Merhaba arkadaşlar, Oto Kaşif kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir araç çekimiyle karşınızdayız. Çekeceğimiz araca geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Şöyle aracımıza bakalım. Nissan Juke. Evet dostlar, bugün iki bin on iki model Nissan Juke bir altı Tekna ile beraberiz. Bu aracımızda bir altı atmosferik benzinli bir motor bulunuyor. Bu motor dört silindirli, e, ve yüz on yedi beygir güce sahip, yüz sekiz, yüz elli sekiz Newton metrede bir tork üretebiliyor. Araçta C V T bir şanzımanımız bulunuyor ve bin iki yüz beş kilogram civarında bir ağırlığa sahip. Motor ağırlık ve şanzıman verisiyle beraber aracımız sıfırdan yüze on bir buçuk saniyede çıkabiliyor. Son hızı fabrika verisine göre yetmiş kilometre saat, şu yüz yetmiş kilometre saat. Bagaj hacmimiz üç yüz elli dört litre civarında. Şehir içerisinde sekiz nokta üç, şehir dışında beş nokta iki, ortalamada ise altı nokta üç litrelik bir yakıt tüketimi sunarken yakıt depomuz kırk altı litre civarında. Aracımız bilindiği üzere B segmenti crossover bir otomobil ve N C A P'ten beş yıldız almayı başarmış iki bin on bir ve iki bin on dokuz senesinde. E, motor kısmına baktığımızda bir iki T C turbo benzinli bir motor seçeneğimiz var. bir altı atmosferik yine bir, e, bu araçta bulunan motor seçeneğimiz. bir altı D I D G I T diye geçen daha doğrusu turbo benzinli bir motor seçeneği ve bir beş D S I turbo dizel motor seçeneği bulunuyordu. E, şanzıman tarafında beş veya altı ileri manuel veya C V T yine Xtronic ismindeki C V T şanzımanla tercih edilebiliyordu. E, donanım kısmına baktığımızda, e, Tekna, e, Platinum, daha doğrusu Tekna, Visia, Skypack ve Platinum to-, donanım paketleri bulunurken ayrıca işte Special Edition, Limited Edition, Sportback, Platinum Premium, Black Edition gibi, e, ara donanım seçenekleri de bulunuyordu. E, şanzımanlardan bahsederken şunu söylemeyi unuttum. E, bir iki ve bir beş D S I'larında altı ma-, ileri manuel, bir altılarında beş ileri manuel C V T veya şey beş ileri manuel veya C V T şanzımanla, bir altılarda dediğim gibi altı, e, ileri manuel veya C V T şanzımanla tercih edilebiliyordu. Onu da söylemiş olalım. Juke, Japon üretici Nissan tarafından iki bin on yılından itibaren ürettiği B segment crossover'da temsilcisi olan bir modeli, e, iki bin on beşte bir makyaj görmüştü ve iki bin on dokuzda yerini ikinci nesline bırakmıştı. Bu aracın, e, bir başka versiyonu, makyajlı versiyonunun videosu yine kanalımızda bulunuyor. Onda Nismo paketlerine kadar, daha güçlü paketlerine kadar, böyle modellerine kadar her şeyin detayını anlatmıştım. Videonun çok fazla uzamaması sebebiyle bu araçta anlatmayacağım bunları. Dileyenler diğer videomuzdan da izleyebilirler. E, aracımız, e, önden çeker bir araç. E, sadece bir altı Digit diye geçen motor seçeneğinde dört çarpı dört seçeneği bulunuyordu. Onu da söylemiş olayım. Evet dostlar, her araçta yaptığım gibi aracın etrafına şöyle ufaktan bir dolanalım. Varsa bir kusuru vesaire hem onlar görünsün, aracımız satılık çünkü, hem de sizlere gördüğüm şeyleri aktarmaya çalışayım. Evet, baktığımızda aslında tasarım olarak gerçekten değişik bir otomobil. E, tasarım olarak böyle, e, değişik çizgileri bulunan bir otomobil. Farklı duruyor. Diğer otomobillere çok benzemeyen bir otomobil, onu söyleyebilirim.
Hatta ilk çıktığı dönemlerde işte bu far grupları karıştırılıyordu. Polislerden mesela bir arkadaşım da vardı bundan. Ee, anlatmıştı ki işte e, farları yaktım diye siz farlarından ceza yedim falan diye. Tabii şey de olabilir bu, hurafe de olabilir ama şöyle göstereyim yine anlatayım ben burayı. Şöyle üst kısımda çıkıntılı şekilde şöyle görüyorsunuz, çıkıntılı bir şekilde diğer tarafta daha net belli oluyor. Bir tane hem şurada bir tane park ampulümüz hem de şurada bir tane neyimiz bulunuyor, sinyalimiz bulunuyor. Aşağı kısmında bir tane far e, bölümü var. En alt kısımda ise sis farını görüyoruz böyle. Yukarıdakiler far sanılıyor genelde. Ondan dolayı alttaki sis farı sananlar da oluyor. Ondan dolayı demiş olabilir dediğim konuyu, muhabbeti diyelim. Orta kısma geldiğimizde o dönemki Nissan'larda görmeye alıştığımız panjur yapısına benzeyen bir panjur yapısı var. Hatta Murano'nunki biraz daha çok benziyordu bunlara diye hatırlıyorum ben. Böyle petekli yapısı var ve ortada yine e, Nissan'ın imzası V şeklindeki kromu ve ortasında Nissan amblemi güzel görünüyor. Aşağı kısımlarında şöyle siyah kaplamalarımız var. Orada üç tane delik kısmı yapmışlar. İşte sisleri sağına soluna koymuşlar, da güzel görünmüş. Aracın şöyle çamurlu kısımları bayağı böyle şişik şişik görüldüğü üzere bayağı heybetli duruyor. Bayağı şık duruyor, onu söyleyebilirim. Kaputta yine farın orada bir tane çıkıntısı var. Ağ doğru uzayan. Silecekler çok gizlenilmeye çalışmamış ama fiskeler altında, kaputun altına gizlenilmiş, onu söyleyebilirim. Dediğim gibi koca koca çamurlukları var. Gerçekten hatta şuradan baktığımızda şöyle göstereyim. Bayağı burada bir girintiler çıkıntılar şurada bildiğiniz böyle küçük bebeğe yatırın. Burada yatar gibi bir alan var. O kadar şişirmişler arka çamurluk kısmını. Onu söyleyelim. Aracımız tabii crossover olduğundan kaynaklı, S U V segmentine vurgu yaptığından kaynaklı neyi var? Ee, görüldüğü üzere işte tamponların altları siyah, dodiklerimiz siyah, marşpiyerlerimiz siyah, mat malzemelerle, plastik malzemelerle kaplanmış. Güzel görünüyor. Hafiften böyle yerden yüksek, şık da bir yapısı var, değişik de bir yapısı var. Diğer otomobillere benzememesinden kaynaklı farklı da duruyor. Gerçekten güzel bir otomobil diyebilirim ben bu otomobil için, tasarım olarak çok güzel özellikle. Şöyle görüldüğünüz altı kollu jantlarımız var arkadaşlar. Bunların şöyle bakayım, yanlış hatırlamıyorsam on yedi idi ama yine de ben bakayım sizlere, net bir şekilde anlatayım. Hop. Görebilirsem tabii ama evet, iki yüz on beş elli beş on yedi ebatında lastiklerle de sarılmış bu jantlarımız, bu altı kollu jantlarımız güzel görünüyor bunlarda. Ee, çamurlukların üzerinde şöyle bir sinyallerimiz var. Kapı kollarımız görüldüğü üzere önde var. Arkadaki aynı Clio dörtlerde olduğu gibi C sunumuna gizlemiş, güzel görünüyor. Aynalarımız gövde renginde gayet güzel. Şöyle cam, yan camlardan baktığımızda aslında böyle arkaya doğru bir sivri bir yapı var. Şöyle şu kısım özellikle yağmur damlası gibi değişik duruyor. Güzel bir tasarım diyebilirim bunun için. Kapılarda yine ufak tefek gölge efektlerimiz, oyun, gölge oyunları oynanmış diyelim. Arkaya doğru geçtiğimde tam olarak görüntümüzü şöyle göstereceğim ama araçlar da beni ezmezse tabii. Tam arkasına geçtiğimde görüntümüz bu şekilde. Arka stop tasarımı da gerçekten farklı, böyle yukarı doğru uzuyor, camlara doğru uzamış. Değişik duruyor. Hatta bunları yanlış hatırlamıyorsam makyajlarında falan buraya artık şey koymuşlardı. Bir ampul koymuşlar, şöyle uzuyordu buraya kadar diye hatırlıyorum. E, normalde şuralar boş yanmıyor ama şuralarda yine lambalarımız var. E, turuncular falan da güzel durmuş, şık durmuş, yakışmış, güzel retro bir hava da katmış aslında baktığımızda. Tam dediğim gibi arkadan baktığınızda şu çamurluğun çıkıntısı gerçekten değişik duruyor. Özellikle aracı sürerken aynadan görünen o görüntü bir başka görünüyor yani Porsche sürüyormuş gibi bir hissi oluyor otomobilin, değişik.
Bagaj kapağının üzerinde bir tane e, plakalığımız bulunuyor. Plaka bölümümüz bulunuyor. Onun üzerinde şöyle plakalığın üstünde küçük bir kaşımız ve üzerinde Nissan amblemimizi görebiliyorum. Aşağı kısma geldiğimde tamponda yine reflektörlerimiz var. En alt, altta yine siyah malzememiz kaplı. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle park sensörlerimiz var. Sanki bunlar sonradan takılmaya benziyor ve e, şurada bir tane geri e, sis lambamız bulunuyor. Gayet hoş diyebilirim. Küçük de bir camımız var arkada. Şurada bir tane üçüncü stopumuz, şöyle de bir sileceğimiz var. Şuradan bagaja ulaşabiliyoruz. Şöyle açalım. Evet, kibarca da açılıyor bagajımız. Ve size burayı anlatmaya başlayayım. Evet, görüldüğü üzere zaten yüksek bir otomobil olduğundan kaynaklı direkt böyle ayağınızın altına geliyor ve şurada düz bir alanımız var görüldüğü üzere. Niye düz? Burası çünkü çift bölmeli. Altına envai çeşit doldurabildiğiniz kadar doldurabiliyorsunuz. Burayı da kapattığınızda tertemiz bir görüntüsü oluşuyor, oluyor. Ben bu olayı seviyorum otomobillerde. O detayı hoşuma gidiyor. Evet, girintisi çıkıntısı şöyle göstereyim. Şurada bayağı bir oyuk var. Şöyle köşeye kadar gidiyor burası. Bayağı böyle girintisi çıkıntısı olan bir bagaj. Şöyle göstereyim. Burada yine plastik malzemelerle kaplı. Şuralarda tabii amortisörün üstlerine ulaşmak için e, kapakları bulunuyor. Başka derimiz var. Bagaj hacmimiz bu şekilde genel olarak düz bir yapıya sahip. Alt kısmı kullandığınızda üst kısmı zaten e, dümdüz bir alan oluşundan dolayı güzel görünüyor. Koltuklarımız ikiye bir oranda yatabiliyor. Güzel bir detaylardan bir tanesi. Yukarı kısma doğru geldiğimde burada yarım bir görüldüğü üzere kaplamamız var. Şu üst kısma koymamışlar. Şurada e, stop lambasına ulaşmak için bir alan bırakmışlar sadece. Buralar ama siyah bir malzemeyle kaplı. Yine şuraya bir tane tutamak tut, e, koymayı düşünmüşler ve koymuşlar ve güzel olmuş. Güzel de kapanıyor. Geldim kapıya. Dediğim gibi şöyle C sütunların üzerinde bir gizli kapı kolumuz var. Kapı hissiyatları da gayet yeterli diyebilirim. İçerisi bu şekilde. Geldim buraya. Şimdi görüldüğü üzere arka kapımız biraz küçük. Şöyle göstereyim size. Küçük bir arka kapısı bulunuyor. Buralarda sert malzemelerimiz kullanılmış. Yine kolumu koyduğum yerlerde falan sert malzemeler var arkadaşlar. Yumuşak malzeme, yumuşak malzeme kullanılmamış. Ama şu kısımdaki plastik falan güzel olmuş, onu söyleyebilirim sizlere. Başka nelerimiz var? Aracın içerisinde zaten şöyle farklı renklerde kaplamaları vardı. Bu araçta mesela gri var. Bunların kırmızı falan olanlar da vardı diye hatırlıyorum. Bu güzel duruyor, şık duruyor, gayet hoş. İç açma kollarım böyle göstereyim size. Krom ve krom kaplaması var ve çok güzel tasarım var. Değişik bir tasarım var. Diğer otomobillerin hiçbirisine benzemiyor. Öyle söyleyeyim sizlere. Şurada görüldüğü üzere küçük bir şişenin sığabileceği cep yapmışlar. Düşünmüşler, güzel olmuş. Geldim ön kapıya. Ön kapının hissiyatı arkaya göre biraz daha iyi. Sanki araba kupe olacakmış da sonradan bir dört kapıya dönmüş gibi. Arka kapının küçüklüğü, ön kapının uzunluğu falan değişik duruyor. Buralarda yine sert malzemelerimiz var. İç açma kolumuz yine arkadakiyle aynı, çok güzel bir tasarıma sahip. Burada artık kolumu koyduğum yerde bir kumaş malzeme gelmiş ama bu çok yumuşak bir malzeme değil. Yapı olarak da böyle hafiften kendisini salabiliyor zamanla. Dediğim gibi çok yumuşak bir malzeme değil ama kumaş koymaya düşünmüşler en azından. Burada bir tane cebimiz var. Şurada bir tane şişe sığabilecek şekilde. Yine bu kaplamamız ön tarafta da bulunuyor. Ee, sadece şoför kısmındaki camımız full auto şeklinde çalışıyor. Yan aynanın ayarlarını falan da buradan yapabiliyoruz diyelim.
Şoför koltuğunun yükseklik ayarımız var. Aracın içerisine hemen biniyorum sizler için. Hop. Evet, buradaki detayları sizlere anlatmaya başlayayım hadi. Kapı kapatayım. Dış seslerden de sizleri kurtarayım ve başlıyorum anlatmaya. Evet, buralarda şu kısımlarda dahil şuralarda artık yine sert malzemeler var. Segmenti gereği bunlar normal karşılıyoruz zaten. Ee, buralarda sert malzemeler. Şunun tasarımı benim hoşuma gidiyor. Şu şapkanın tasarımı gerçekten böyle değişik bir tasarım var. Güzel görünüyor, onu söyleyebilirim. Ee, şuralarda yan camların buzunu açmak için bir hava menfezi. Bir de şu kısım mesela ağaç sunlarına yine plastik malzeme yukarı kadar dönmüşler. Değişik duruyor. Şurada bir tane e, tweeter'ımız var. Burada dediğim gibi yan camların buzunu açmak için bir hava menfezi. Şurada benim için olan bir hava menfezi var. Bu şöyle göstereyim size. Açabilirsem tabii, yanlış basıyorum. Şöyle sağa sola her yere dönebiliyor. Kapatıp kapattığınızda şöyle gerçekten şöyle temiz bir görüntü oluşuyor. Ee, ben bu e, şeyleri, hava menfezlerini seviyorum. Bunun etrafında yine gri böyle bir şeyler dönmüşler. Burası da böyle abartılmış, aşağı doğru uzatılmış falan. Düşük, değişik duruyor, güzel duruyor. Aracın içerisinde böyle yuvarlak hatlar, değişik kabartılar, çıkıntılar falan. Değişik bir tarz otomobil olduğunu kendini belli ediyor. İçeride de belli ediyor. Aşağıya doğru geldiğimde, e, pardon, şurada ben ne dedim? Yan aynaları mı dedim? Bunlar yan ayna değil ya. Bunlar merkezi kilit tuşlarımız var. E, merkezi kilit tuşlarını buraya koymuşlar. Burada ise ne var? Far yükseklik ayarımız var. Yan aynanın ayarları bulunuyor. E, fa-, cam ayna kapamamız var mıydı bunda? Yok. Maalesef versiyonumuzda bulunmuyor. Şurada bir tane de E S P off tuşumuz var. Altta bakıyorum herhangi bir cep var mı falan. Buralarda cebimiz bulunmuyor. Evet, baktım farıma. Farımda otomatik fonksiyonumuz yok arkadaşlar. Yağmur sensörüm var mı? Ona da bakıyorum. Yağmur sensörüm de bulunmuyor. Otomatik aran dikiz aynamda baktığımda yok arkadaşlar. Otomatik aran dikiz aynamda bu versiyonumda bulunmuyor. Evet, direksiyonumuz şu şekilde. E, tasarım artık kimlerin hoşuna gidiyor, kimlerin hoşuna gitmiyor ama e, görecelidir tabii bu şeyler, zevk meselesidir. Benim hoşuma gidiyor, sportif görünüyor, güzel duruyor. El tutuşu falan da gayet hoş. Deri dikiş detayları falan güzel. E, şu orta kısmı birazcık böyle çıkıntılı. Buralarda yine e, menüyle alakalı tuşlarımız falan bulunuyor. Başka nelerimiz var bu direksiyon üzerinde? İşte hız, hız sabitlemenin bir tuşunu buraya koymuşlar. E, yani üç kollu ele güzel oturan bir direksiyon, kısaca onu söyleyebilirim. Şöyle bakalım hep beraber. Hop, tabii kolunu bulabilirsem bu arabanın. Neredesin? Kol var da galiba, bir saniye. Evet, şöyle göstereyim. Yükseklik ayarımız bulunuyor. Bayağı böyle aşağılara kadar da iniyor aslında. Şöyle e, yukarıda kaldırabiliyorsunuz. Ama şöyle söyleyeyim, derinlik ayarı bulunmuyor. Ya şey açma mandalı bayağı böyle geride. Yani bunu bulamayalım diye yapmışlar büyük bir ihtimalle. Çok ileride bunun direksiyon ayar mandalı, onu söyleyebilirim. Göstergelerimizi şöyle göstereyim. Yan masken şu şekilde görünüyor. Böyle koyu fonlar kullanıldığından kaynaklı sanki burada bir e, hayalet ekran varmış gibi görünüyor. Ama e, şöyle aracı anahtarımız yanımızda değil galiba. Yine bir anahtar vakası. Anahtar almayı unutmuşuz. Şöyle bir anahtarımız var.
Yani hiçbir fonksiyon yok. Ekmek bıçağı tarzında. Üzerinde sadece işte açma kapama tuşu olan, e, sustalı falan olmayan şu arkada küçük bir Nissan logomuz var. Bunu şöyle bu ekmek bıçağını yerine takıyoruz. Şöyle ufaktan kontağı çevirdiğimde şu şekilde bir görüntü bizi karşılıyor. Beyaz fonlar var. E, ışık aydınlatma olarak onu söyleyebilirim sizlere. E, başka nelerimiz var dostlarım? Orta tarafta yine bir dijital ekranımız bulunuyor. Onun üzerinde hem harareti hem de yakıt göstergesini gösterebiliyor. Aracın işte şanzıman konumunu gösterebiliyor. Güzel detayları var. Yine kilometreyi vesaire onun üzerine görebiliyoruz. O e, turuncu turuncu yanan ekran üzerinde diyebilirim. Sol tarafta devir saatimiz var. Böyle devir saatinde yedi bin devirin oraya böyle kırmızı bir şey e, çerçeve almışlar. Güzel duruyor aslında baktığımızda. Böyle kadranların çubukları kırmızı kırmızı güzel. Yine sağ tarafta bir hız kadranı bulunuyor. E, tabii bunları şöyle göstereyim. Menü tuşları falan burada. Ya bu Japonlar ya da Koreliler genelde böyle yapıyor. Yani bu tuşları buralara koyuyorlar. İşte anlık tüketim bilmem ne diye baktığımda mesela görelim. E, yedi nokta altı litre yakıyormuş otomobilimiz. Bunu buradan görüyoruz ama konum olarak dediğim gibi şurada yani direksiyonu falan bırakmam lazım benim yol üzerine giderken. Değişik bir, bir olay bunlar. Benim, benim çok hoşuma gitmiyor aslında. Şu direksiyon üzerine koyulabilir mi? Koyulabilir yani. Burayı niye yapmıyor onu anlamadım. Ama şuraya koymuşlar bunları diyelim. Her neyse bunu geçelim hadi, yine şey yapmayalım. Şurada dimmer'ımız var. Evet, dimmer'ımız var. Şöyle yükseltip alçaltabiliyoruz. Şöyle tamamen açtığımızda bu şekilde oluyor. Ee, ortaya doğru geldiğimde şurada bir tane dörtlü flaşör tuşumuz var. Sonradan bir multimedya ekranı takılmış buraya. Ee, ondan dolayı buraya es geçeceğim. İki tane hava menfezimiz bulunuyor sağında solunda. Şurada klima, dijital bir klimamız var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bunun üzerinde renkli bir ekran kullanmışlar. Değişik bir şekilde renkli bir ekran kullanmışlar. Ee, tek bölge şeklinde çalışıyor. Ee, ama dijital bir e, klima, klima paneli var değil, diyebiliriz bunun için. Evet, şöyle aşağı kısmı gösterebilir miyim bilmiyorum ama şurada bir tane A U X'umuz bulunuyor. Şurada bir tane U S B'miz bulunuyor. Sağ tarafta ise bir çakmaklığımız var arkadaşlar. Şurada küçük anlamsız bir göz var. Buraya pek bir şey koyulmaz. Dediğim o renkli döşemeler, yani şu kaplamalar buraya komple sarmış görüldüğü üzere. Bunu dediğim gibi kırmızı, mesela dışı kırmızı, buralarında kırmızı olan versiyonları falan da vardı. Güzel görünüyor, şık görünüyor, değişik görünüyor ama tabii bunlar böyle e, hafiften soyulmaya falan başlarsa çizilebilir, çizilebilir maddeler bunlar, işte malzemeler bunlar. Çizilebilir. Bunlar biraz çirkin görüntü oluşuyor. Biraz e, dikkatli kullanmak gerekebilir. El freni benden tarafta arkadaşlar. İki tane şöyle göstereyim. Koca koca bardaklığımız var. Gayet güzel. Bunun konumu falan da gayet iyi. Şurada küçük bir tane anlamsız bir alanımız var. Bu sanki buradan çıkıyormuş gibi ama bakıyorum çıkmıyor. Yani sanki bu malzeme kova buradan sök götür gibi ya da kapak gibi de duruyor. Değişik. Şu arka kısımda şöyle göstereyim. Bir tane kovalığımız da bulunuyor. Tabii kolçağımız versiyonumuzda yok. Koltuklarımıza geldiğimde koltuklarımızın şöyle yanalları falan güzel görünüyor aslında. Ortada bir, bir gri rengine benzer, e, orta koyulukta bir gri rengine benzer bir tane bir döş, parlak şey yapmışlar, döşeme yapmışlar. Kenarları e, genelde siyah renkte koyu döşemelerimiz var. Yine kapılarda da çok koyu renkler. Aslında baktığımızda biraz renklendirebilirler miydi kapıları? Şu renkler mesela burada çok kullanmış. Orada da kullanmışlar gerçi ama biraz daha böyle araç renkli olabilirdi kapı üzerinde diyebilirim ya da koltuklarında diyebilirim. Bu kısımlar yine dediğim gibi sert malzemelerle kaplı. Geldim buraya. Şu şekilde güzelce açılan bir torpidomuz var. Bunun şöyle göstereyim size.
İçerisi de bayağı büyük. Yani bayağı torpido gözü burası yani. Onu söyleyebilirim. Bayağı bayağı büyük. Ee, baktım yukarıya. Yukarıda şöyle bir hop bir şey düştü oradan. Bir tane güneşliğimiz var arkadaşlar. İçerisinde hem e, kapağı bulunuyor hem de e, aydınlatması bulunmuyor ama onu söyleyeyim. Bir tane kapağı bulunuyor. Bu aynanın sol tarafta yine şu şekilde kapaklı bir aynamız var dostlarım. Yukarıya geldiğimde e, Renault modellerinde görmeye alıştığımız aslında e, bir tavan lambasına benzer. E, tavan lambası işte köşelerde ne bileyim şeyler var, işte haritalı okuma lambaları, ortada üçlü bölünmesi var. Gayet güzel, yeterlidir. O da aydınlatma konu olarak yeterli. Aracın içerisinde aydınlatabiliyor en azından ön tarafını diyebilirim. Şurada bir tane mikrofonumuz bulunuyor sesli konuşma için. Evet, ön tarafta başka bir detayım var mı diye bakıyorum. Başka bir detayım yok. Şöyle koltuğumu kendime göre ayarlayayım. Tabii koltuk ayarlarımız falan manuel. Evet, ben burada böyle rahatım. Sırtlık kısmım birazcık genişlemesi lazım. Şöyle rahat kullanırım. Hadi arka tarafa geçelim bakalım neler varmış arka tarafta. Hop, buradan açtım. Bu tasarım hoşuma gidiyor. Clio'lar da gayet güzel. Yani arka kapının dar olmasından mütevellit nedir arkadaşlar? Buraya binerken özellikle ben gibi uzun boyluysanız kafanızı şuralara vurma gibi bir ihtimalimiz var. Şuralara. Çünkü bu alan gerçekten biraz dar. Onu söyleyebilirim. Ee, uzun boyluların birazcık sıkıntı yaşayabileceği bir e, konum. Ama aracın arkasına geçtiğimiz anda öyle problem kalmıyor. E, diz mesafesi olarak burada üç parmağa yakın, iki parmak, üç parmağa yakın diz mesafesi var. Benim dediğim gibi boyum bir seksen üç. Yeterli midir? Yeterlidir. Aşağı kısma doğru geldiğinde şaft tünelimiz maalesef ki var. Burada bakıyorum bir küllük, on iki volt çakmaklık, güneş şey, e, U S B falan var mı diye maalesef bulunmuyor. Burada herhangi bir cebimiz yok. Sağ tarafta bir cep bulunuyor arkadaşlar. Burada çocuk koltuğumuz olduğu için çok böyle hareket edemiyorum ama şöyle göstermeye çalışayım. Toplamda üç tane başlığımız var. Bunlar küçük küçük, böyle otururken e, aşağıda da olsa sırtınızı rahatsız etmiyor. Herhangi bir kolçaklı yapımız yok. Öndeki koltuk döşemesine benzer şu gri desenler bunda da devam etmiş. İki tane de isofiximiz var. Onu da söylemiş oldum. Arka tarafta görüldüğü üzere herhangi bir e, aydınlatmamız bulunmuyor. Toplamda şöyle göstereyim. üç adet tutamağımız var. E, bunda şöyle bir tezatlık var. Arka tutamaklar özellikle çok geride ya. Yani şöyle göstereyim. Benim başımın hemen yanında. Biraz daha şuralarda bekleriz ya. Şöyle bekleriz genelde. Bu şurada olması gereken şurada. Görüldüğü üzere biraz geride duruyor. Ve e, şöyle ceket asmalıklarımız bulunuyor. Hem bu e, pardon sadece sol tarafta var. Sağ tarafta yok ondan. Emniyet kemerlerimiz ama yukarı aşağıya bulunuyor. O da güzel bir detaylardan bir tanesidir diyebilirim. Baş mesafesi olarak baktığımda ise burada dört parmak bir baş mesafesi var. Arka tarafta bu aşağıya doğru eğilim olmasına rağmen koltuklarımız böyle e, ön koltuklarla neredeyse aynı konumlarda. Şöyle gözüm hizasından baktığınızda anlayabilirsiniz. Ondan dolayı baş mesafesinde problem yaşamıyorsunuz. Sadece arka taraf içerisi aslında geniş, yeterlidir. Segmentine göre yeterlidir. Ama ve lakin inişler binişler bu otomobilde birazcık zor, arka kapının küçüklüğünden kaynaklı. Şimdi kameralarımızı bağlayalım ve bu aracı sürüşe geçelim.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Yine mesaiden çıktık. Yine sizi memleketin en lezzetli otomobillerinden birini inşallah tanıştırıyor olacağız. Bu akşam sürüş tarafında sizlere ben neler hissediyorsam aktarmaya gayret göstereceğim arkadaşlar. Şudur, daha önce kanalımızda bir tane Juke vardı. Bu ikincisi. Çok fazla inceleme videosu var mı bilmiyorum ama bir altı atmosferik Tekna Xtronic C V T şanzımanla kombin edilmiş bir motor içeriyor bu arabanın kaputunun altı. Arabamız arkadaşlar sarı sitede Bolu'daki satılık ilanları arasında var. Tramerimiz bin dokuz yüz lira gibi bir rakam. Arka kapıda lokal bir boyamız var ve sol tarafta kuru çekiç düzeltmemiz var. Onun dışında arabamız gerçekten son derece, en azından kaporta tarafında, içerisi de çok güzel de kaporta tarafında son derece bakir bir otomobildir. Onu söyleyeyim. E, bu Juke'lar tabii tasarımı itibariyle son derece radikal otomobillerdir. E, yani çok almak isteyen olur, çok uzak durmak isteyen de olur bu otomobillerde. Öyle ilginç. Burada oturuş pozisyonu arkadaşlar, sürücünün koltuğu manuel olarak e, hemen e, sol taraftaki koldan kumanda edilebiliyor. Ama ne kadar aşağıda oturursanız oturun, bu arabada bu böcek gözleri oturduğunuz zaman görüyorsunuz. Ben bu tasarımı çok fazla bilmiyorum ki, ben bir şey yapıyor da hiçbir şey yok. Ben bu tasarımı çok beğenmem ama ha, alıştıktan sonra da güzeldir bu böcek gözleri görmek, bazılarını da çekici geliyor olabilir. Efendim burada e, ön camın verilen açısı, onun büyüklüğü filan ön taraftaki trafiği görmek bakımından son derece fevkaladelik içeriyor. Orada da bir sıkıntı yok. Kapı aynalarımız gerçekten büyük. Onlar da arkadaki trafiği göstermek bakımından son derece mahirler arkadaşlar. Orada bir sıkıntı bu otomobilde asla yok arkadaşlar. Buradaki bu aynada yine arka tarafı gösteriyor. Orada da bir sıkıntımız bu otomobilde yok. Buradaki direksiyonla cam arasındaki mesafe, buradaki derinlik son derece idealize edilmiş. O, o açıdan da hoştur diye söylerim. Sürücünün koltuğu yanal destekler tarafında biraz zayıf, zayıf ama e, sürücünün e, baldır desteği gerçekten çok güzel. Uzun boyluları bile son derece rahat ettirecek bir nitelik kesinlikle arz ediyor. Orayı da söyledim. Efendim direksiyonumuz elektrik destekli üç kollu bir direksiyon. Çok şık bir direksiyon. Tekna pakette deri e, dikim de var üzerinde. Deri de son derece şık. Onu söyleyeyim. Ee, özellikle şehir içerisindeki manevralarda e, kullanıcılarını, sürücülerini son derece rahat ettirir bir hali kesinlikle var bu otomobilin. Buradaki e, arkadaşlar gösterge dürbün şeklindeki gösterge ekranları son derece okunaklı. Arabanın kontağını çevirir çevirmez de kadran selam, selamlama size yapıyor. Bu bir altı arkadaşlar atmosferik ünite yüz on yedi beygir güç ve yüz elli sekiz Newton metrede bir tork üretiyor. Motor e, Japonların bir motoru. Tabi Nissan'ın Renault ile olan işbirliğinin bir yansıması ama tasarım tarafında Japonlar bu otomobilin tasarımını yapmışlar. Ama yolun ortasından tabii gidiyoruz ama yani benim sizi geçmem icap ediyor abicim, müsaade edeceğim mi? Şimdi bu, bu motor arkadaşlar gerçekten e, bir de zincirli bir motor bu. Bu kayış yok bunda. Bu motor e, çok uzun kilometreler sıkıntısız arkadaşlar. on bin bakımlarına dikkat ettiğiniz zaman, ehil ellerde bakımlarını yaptırdığınız zaman gerçekten çok uzun kilometreler sıkıntısız alır yürür. Yine bu motor Fluence'de, Renault'da, Megane'da, Clio'larda falan da kullanıldı arkadaşlar. Hararet toleransı son derece yüksektir bu otomobilin. O yüzden kapak contası yakması falan bunlar çok görülen şeyler değildir. O yüzden çok da sevilir, dayanıklı bir motordur. Onu baştan söylerim, biliniz efendim. Arabanın motoru öyle bir motor. yedi litrenin değil mi? Onur yedi litrenin üzerinde mi yakıyor ortalama? Evet, yedi litrenin biraz üzerinde bir yakıt tüketimi vardır ortalama yakıt tüketimi tarafında. Onu da söylemiş olalım arkadaşlar. Efendim bu arabalarda, bu Japonlarda tabii nedir? Şu e, trip tuşu, buradaki bilgilere ulaşmakla ilgili okumak için şuradaki garip bir şekilde elinizi direksiyonun e, simidinin arasına sokarsınız buraya. Buradan bakarsınız. Bu acayip bir tasarım. Niye öyle yapılmıştır bilmiyorum ama iyi bir şey değil, onu söyleyeyim. Yine buradaki arkadaşlar kumanda kollarına ulaşım çok güzel. Buradaki vites konsolunun olduğu yer yüksekte olduğu için bu çok şık, tasarımı son derece güzel. Otomatik vitesin koluna ulaşımda arkadaşlar bir o kadar güzel. Klimayı çalıştıralım. Çalışıyoruz değil mi? Şey tarafını alayım. Heh, şurayı da çalıştırayım. Evet. Şimdi e, şunu söyleyeyim. Arabamızın arkadaşlar ön tarafta MacPherson e, viraj demiriyle birlikte sunulan bir MacPherson var. Arkada da torsiyon çubuğu var. Orada biraz maliyetten kaçırılmış ama yine de e, öz, yani bu arabayı böyle yüksekte bir otomobil olduğuna bakmayın. Arkadaşlar e, gerçekten kabin salınımı ve virajlardan giriş çıkışlarda size son derece e, güvenli hissettiren bir hali var bu otomobilin. Yüksek süratlere çıktığınız zaman, yani arabayı devirli kullanmaya başladığınız zaman bu bir altı atmosferik motorun sesi kabin içerisine geliyor. Onu söyleyeyim. Bu arada klima güzel, gerçekten soğutuyor. Dijital bir klimamız var. Tekna paketli arkadaşlar, o güzel. El freninin sürücüye dönük tarafta olması da yine benim beğendiğim unsurlardan bir tanesi olarak dikkat çekiyor. Fakat burada ne yok arkadaşlar? Bir kolçağımız yok. Keşke olsaydı dedirtiyor bu arabada da. Bu böyle. Tabii bu e, arkadaşlar e, biraz nazlı hızlanan C V T şanzımanla kombine edilmiş bir motor. Dedim ya, sesi biraz içeri alıyor. E, arkadaşlar yol sesimiz de kabin içerisinde geliyor. Orada genel böyle uzak doğulu e, otomobillerin gerçekten hissiyatları var bu otomobilde. Yalıtım tarafında çok fazla uğraşılmış değil ama çok da kulak tırmalayan bir halde yok e, kabinin içerisinde. O güzel. E, burada kullanılan malzemeler arkadaşlar sert malzemelerden seçilmiş. Yumuşak olsalar mıydı? O da öyle dedirtiyor kesinlikle. Orayı da ifade edelim. Fren pedalımız şöyle.
E, yumuşak başlıyor. E, onu yani gerekli durma mesafesinde durmak için onu bir hayli ezmeniz kesinlikle gerekiyor. Tolerans o tarafta biraz, e, dozlama tarafında biraz fazla bence. Orayı söyleyeyim. Ya, tabii otomobile e, has bir şey de olabilir bu otomobile. Onu bilemiyorum. Araba arkadaşlar Bolu'da, Sarısite'de satılık ilanları arasında olan bir modeldir. Nissan Juke bir altı Tekna arkadaşlar. Otomatik vitesi son derece keyifli bir otomobil. Amortisörlerimiz arkadaşlar tabii ki sert. Gerçekten sert. Çalışma aralıkları e, yani ne çok fazla ne çok az ama çalışma seslerini duyuyorsunuz arkadaşlar. Kabin içerisine geliyor, onu söyleyeyim. Tabii ben şimdi dip gaz alacağım. Bolu'da D yüz karayolunda Bolu'yu Düzce'ye bağlayan e, yerde tam on dört buradanın önünden arkadaşlar şu anda D yüz karayoluna bağlanıyorum ve gaz pedalına oturuyorum. Evet, gaz pedalına basmanızla beraber motor gerçekten son derece gürültülü bir hali var. Çalışmaya başladı. Ee, şöyle söyleyeyim. E, altı bin devirler civarına gidiyor, böyle sonsuz hızlanacakmış bir hali var. Mesela şöyle şöyle diyelim. Bakın ben şimdi arabayı yüze kadar alayım. yüze kadar alayım arabayı. Onu da söyleyeyim ki devir aralığını. Evet arkadaşlar, yüz kilometre sabit hızda şişmiş bir balona ayağınızla basıyormuş gibi bastığınızda bu otomobil iki bin devirin çok az üzerinde kesinlikle seyahat edebiliyor. Bu da yakıt ekonomisi tarafında eğer ekonomik seyahatler yapmak istiyorsanız Nissan Juke size burada da bir kesinlikle olanak sunuyor. Bunu da buradan ifade edelim. Yol tutuş tarafında virajlara rahat girersiniz. Ee, bir sıkıntı olmaz. Çıkarken rahat çıkarsınız. Bir sıkıntı olmaz bu otomobilde. Kesinlikle öyle hissettiriyor. Yüksek bir otomobil diye şey yapmayın ama yüksekte oluşun verdiği o ferahlık var. E, trafiğe hakim oluş falan bu arabada gerçekten ziyadesiyle de hissediliyor. Bunu anlamak, algılamak da benim adıma önemli bir keyifti diye söyleyeyim. Şimdi arabamızın satılık olmasından mütevellit şunları mutlaka söylüyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. iki yüz bin kilometre olan bir otomobil, arabanın e, sürüş dinamiklerini, konforunu efendim sağlamakla görevli arabanın önünde ve arkasında bulunan yürüyen aksam diye tarif ettiğimiz, tabir ettiğimiz unsurların tamamı son derece sağlıklı ve sessiz çalışıyorlar. Yani arızaya yorulacak herhangi bir ses kesinlikle çıkartmıyorlar. Bu da satılık bir otomobil için merak edilenlerin belki de başında gelen unsurlardan bir tanesidir. Onu da size efendim arz etmiş oldum. Evet, anlatacak tabii çok şeyler vardır bu otomobil ama videoyu uzatmamak adına arkadaşlar şunu söyleyeceğiz.
Biz bu yayınları İstanbul ve Ankara'nın arasında küçük Şirin Bolu kentinden yapıyoruz arkadaşlar. Küçük bir şehirde büyük bir hikayenin peşine düştük. Yıllardır sizleri bir takım içeriklerle bir araya getiriyoruz. Tabii ki hatalarımız oluyor. Tabii ki acemiklerimiz oluyor ama her geçen gün biraz daha bu işe adapte olup biraz daha bu işi anlayarak, algılayarak ve sizlerin taleplerini de efendim hissederek videolar yapmaya devam edeceğiz biz. Tabii sizler bizim bu azmimize, bu kararlılığımızda, bu aşkımıza kanalımıza abone olarak, videolarımızı beğenerek, arkadaşlarınıza paylaşarak destek olursanız çok minnettar olacağız. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. En güzel günlerin, gecelerin sizlerin olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederken Emir Bey, aracınız bize bu inceleme için, bu içerik için getirdiğinizden dolayı size de ayrıca teşekkür ediyorum. İnşallah istediğiniz fiyata bizler de buna yardımcı olmaya çalışacağız.
Ne demek? Çok teşekkür ederiz.
Arabayı satıp gönlünüzdeki o yeni yapacağını satın alma işini de yaparsınız diye söylüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Oto Kaşif'le kalın.